Şafaklarda yüzer al sancak, sönmeden yurdumuz efsanesi acaba ben milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim can. Kurulu en azı hilal. Ama bir gün de vuracağız sana.
Yapmak için okulumuz sekiz A öğrencilerinden Cafer Can Kabaağaç'ı buraya davet ediyorum.
Bak, bir tane çocuk, bir tane büyük. Bu, bu onun babası.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve çağdaş Türkiye'nin mimarı olan Atatürk'ün ölümünün yetmiş yedinci yıl dönümünü anmak için toplanmış bulunmaktayız. Mustafa Kemal Atatürk, savaşlarındaki başarıyla, büyük asker yönetimiyle büyük bir devlet adamı, görüşlerindeki sağlamlık, doğruluk, geçerlilik, uluslararası ilişkilerde güvenilirlik, barış ve insanseverliği değerinde evrensel bir kişidir. Aynı çağda yaşayan gerek kendi milletlerini, gerekse dünya için endişe ve korku kaynağı olan bazı liderler bugün ya unutulmuş ya da kötü miraslarla anılı olmuştur. Atatürk ise sevgi ve saygı uyandırarak Türk milletini çağdaş ile çağıyla tanıştırmaya gayret edip varlığını teminat altına almaya yönetilmiştir. Büyük Önder Atatürk, Kurtuluş Savaşı sonrası elde edilen başarının yeterli olmadığını düşünerek yapılması çok
Kasım, yüz otuz sekiz on Kasım Perşembe, hatırdan çıkmayacak bir sonbahar. Sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar. Gerçek olamaz, olsa olsa bir düş, dokuzu beş gece Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş, beraber ağlıyoruz kurtlar kuşlar. Bu memlekete en çok hizmet eder, bu aşk ile dağlara gücü yeter. on sekiz milyon omzunda gider, atam Ankara sırtlarında yatar.
Elleri konuşuyor Mustafa Kemal'in, zaferi, barışı yaratmış elleri. Hürriyeti, saadeti, adaleti sevgiyle dağıtmış elleri. Elleri konuşuyor Mustafa Kemal'in, ışığı, temiz, mert elleri. Bütün nimetleri sunmuş bize, Türk sofrası gibi cömert elleri. Elleri konuşuyor Mustafa Kemal'in, öğretmen elleri. Bir tahta başında, bir kürsüde bize bizi öğreten elleri. Elleri konuşuyor Mustafa Kemal'in, ışık, deniz, sel elleri. Bize her şeyden çok seven güzel elleri. Atatürk bir ışık bana, yeryüzünde umut sana, varlığıyla gururluyum, bu bir ömür yeter bana, bu bir ömür yeter bana.
Hocasıyla
Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi Okulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Selanik Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'ne gitti. bin sekiz yüz doksan üç yılında Askeri Rüştiye'de okurken matematik öğretmeni tarafından adına Kemal ilave edilerek Mustafa Kemal adını aldı. Harp, Harp Akademisi'nden yüzbaşı rütbesiyle mezun olarak Şam'da göreve başladı. Osmanlı Devleti zamanında Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na yenik ayrılınca Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma uyarınca vatan topraklarının işgalinin başlaması üzerine Mustafa Kemal, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlattı. Havza ve Amasya genelgeleri yayınladıktan sonra Erzurum ve Sivas kongrelerini topladı. Sivas Kongresi ile bütün milli cemiyetleri tek çatı altında birleştirerek Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurdu. Sivas Kongresi'nin ardından İstanbul Hükümeti ile Amasya Görüşmesi'ni yaptı. Böylece İstanbul Hükümeti temsil heyetinin varlığını resmen tanımış oldu. Mustafa Kemal yirmi üç Nisan bin dokuz
Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her Türk. Onu bir değil yalnız, üstün tanır her millet. En büyük eseridir kurduğu cumhuriyet. Çok kötü bir zamandı, uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandır yurdumuzu kurtaran. Kalbimiz sevgi dolu, yol gösteren o Türkiye. Yolumuz onun yolu, saygı duy Atatürk'e.
İlkeleri. Atatürk'ün dünya görüşünü oluşturan temel inançlarına Atatürk ilkeleri denir. Atatürk ilkeleri bir bütündür. Başlıcaları şunlardır. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyet halkın halk tarafından yönetilmesidir. Cumhuriyet yönetiminde egemenlik ulusundur. Ulus egemenlik hakkını ve yetkisini temsilcileri aracılığıyla kullanır. Halkın temsilcileri Büyük Millet Meclisi'ni oluşturur. Ülkeyi bu meclis yönetir. Yönetimi bu meclis denetler. Atatürk belirli kişi, topluluk ve ailenin ülke yönetiminde söz sahibi olmasını doğru bulmazdı. Bu amaçla saltanat yönetimini kaldırarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etti.
Milliyetçilik, Ulusal Kurtuluş Savaşımızın çıkış noktasını oluşturur. Atatürk'ün bu ülkesi dünyada ezilen ulusların kurtuluşuna ışık tutmuştur. Atatürk'ün milliyetçiliği kültür ve düşünce birliği temeline dayanır. Ulus bireylerinin tasada ve kıvançta bir ve beraber olmalarını öngörür. Atatürk, yurt ve dünyada barış ülküsüne bağlı bir önderdir.
Halkçılık. Cumhuriyet yönetimi halkçılık ilkesini benimsemesiyle yerleşir. Halkçılık halkın genel mutluluğunu düşünmektir. Halkçılık halkı ilkesini halkımızın sosyal, kültürel, ekonomik yönden gelişip güçlenmesini amaçlar.
Devletçilik. Bu ülke ekonomik kalkınmada devlete büyük görevler yükler. Atatürk sosyal, kültürel, ekonomik alanda kalkınmanın gerçekleştirebilmesi için devletin büyük masraflarını isteyen konularda öncülük etmesini isterdi.
Bu amaçla yurdun birçok yerinde havaalanı
Ülkemizin din kurallarına göre yönetilirdi. Devleti ilgilendiren önemli konularda din adamlarının onayı gerekirdi. Din adamları Müslüman olmayan bilim adamlarının buluşlarını, yeniliklerini benimsemezlerdi. Bunlara karşı çıkarlardı. Bu nedenle Osmanlı İmparatorluğu önceleri durakladı, sonra geri kaldı. Dinin devlet işlerine karıştırılması, yurdumuzun yeniliklerinin girmesi geciktirildi. Atatürk'ün din ve devlet işlerini birbirinden ayrıldı. İnsanların dini inançlarını, ibadetlerinin serbest olduğunu belirtti. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasına laiklik denir.
İnkılapçılık. İnkılap ileriye, güzele, iyiye doğru yapılan köklü değişikliklerdir. Bu amaçla Atatürk bir dizi değişiklikler yapmıştır. Değişen, ilerleyen dünyamızın gerisinde kalmamak için ilerlemek zorundayız. Sonsuza doğru durmadan ilerleyeceğiz. Atatürk inkılaplarının bekçisi, ilkelerinin savunucusu bizleriz. Atatürk ilkelerini korumak ve kollamak ulusal bir görevdir.
Atatürk, düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Ünümüzü dünyaya mertçe duyuran sensin. Gündüz gün gece hayat benzer kahraman sensin. Adını büyük küçük anıyoruz her zaman. Adı büyük Atatürk, anlı şanlı kahraman. Nabzımızda atansın, ey ölmeyen adamız, gönlümüzde yatansın. Seni unutmayacağız.
Uykusuz geceler. Birinci Dünya Savaşı bulmuştu sonunu. Şaşırmıştı Avrupa kendi yolunu.
Fakat tanımıyorduk Türk'ün oğlunu. Donanmayla ezmeye geldiği zaman. Gözünü kırpmadı, plan yaptı adam.
Düşman olmaz hayal kuruyor, Anadolu'mu paylaşmak istiyor.
Türk milleti ise cesur bekliyordu. Güvenirken silah çıldırmış düşman.
Mumlar bitti ama yine çalıştı adam.
Düşman olmuş Batılı'nın maşası, unutmuş mu Fatih'i Alparslan'ı?
Bilmiyor mu Türk'ün kalbinde yananı? İsterken o koparmayı candan.
Sabahlara kadar ayaktaydı atam.
Yurdum paramparça, her tarafta düşman, silahım süngü olsa ekmeğim yavan.
Yine eser rüzgarım, ah ne yaman sarılmışken çevrem doğudan batıdan.
Mavi gözleri hiç yummadı sabaha dek adam.
Tutmuş Kocatepe'yi dört yandan Mehmetçik öldü, vatan kaldı yaşayan.
Bugün Türkiye'm hediyedir ondan. Zor durumdayken millet Allah'a tapan.
Uyku nedir bilmedi, düşündü hep adam.
İtalya
Fransız'ı ve Yunan'ı tanıdı, kendini ateşe attı.
Vatan için toprak altına yatanı, unutmuşken bunu karşıdaki düşman. Dillerine çağırır adam.
Bir on Kasım sabahı, güneş doğmadan, yüce milletin matemi son bulmadan.
Dokuzu beş geçe durdu yer kavan, ebedi uykusuna dalarken atam. Uyuyabilir mi hiç yas tutan vatan?
Çalıyor acı acı bugün sirenler, ağlıyor dünya yüzeyindeki tüm Türkler.
Ne, neler kazandırdı o bizlere neler, ne yaşlar dindi ne matem sona erdi. Ama kalbimizde hep atamın eli.
Demiray, dinleyelim mi Demiray? Bak çok emek çektiler.
Var geçse büyüsünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik günüm vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasretlik günüm vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Anlamı yok sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Başka bir halim vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Başka bir halim vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?